Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Durak. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Just Cause bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son Beyaz Kaplanlar görevini yapmıştık. Güzel bir şekilde onu kurtardık. Şimdi ise toprak işgalleri var arkadaşlar. 3 tane toprak işgalimiz vardı. Bunları yapacağız. Ve daha fazla bir şekilde video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ve ilk başta şu kırmızıdan sanırım Bolo Santosini miydi neydi o, her neyse. Onun görevini ilk başta bir yapalım beyler. Ondan sonra önümüze bakarız. Bu ne lan, radyo? Pano News.
Government troops today reported that they successfully hunted down and defeated a cell of the White Tiger Gang, who allegedly were hiding deep in the Laut Lama Desert.
Bana iyi bir araba lazım. Adam motor. Şimdi bunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Bak.
President Panay commended his men on the success and stated that he himself would like the honor of peeling the skin off the skull of the White Tiger leader when caught.
Nereye gidiyorsun? Adam ol. Şöyle bir lastik yakalım ve gazla abi. Arkadaşlar bu arada ben hala <coughs> hastayım. Umarım sesim çok kötü gelmiyordur. Güzel bir bölüm çekeriz. Güzel bir şey yaparız umarım. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi abi bunu tam olarak nerede? 1 kilometre vardı daha, dur. Yani yoldan çıkıp ormana devam edecektim de gerek yok ya, bayağı bir uzak çünkü. Lan hiç susmuyor bu radyo ya.
Reports of random raids on tourists are not true, according to the Panau Office of Internal Prosperity.
Lan Türkçe ama onu niye çevirmemişler acaba?
The missing government officials from last week still remain missing and are likely to continue to be missing.
Şuradan geçelim.
But the citizens of Panau are cautioned not to be alarmed at all.
Şu an geldik zaten herhalde.
The rumors of chaos in the streets are exaggerated.
Bunlar hep yerleri hep aynı ya. Yerleri değişmiyor herhalde. Başka yerleri var. Aslında ateş mateş var etrafta. Selamünaleyküm beyler. Şimdi ben şurada bir mermilerimi fullemek istiyorum arkadaşlar. Şurada. Şunu bir alalım.
That'll come in handy.
Tamam abi. Burada bunu bir fullleyelim. Güzel. O burada pomp ne? Pompalıya ihtiyacımız yok ya. Burada eksiğimiz var mı? Tamam abi, onlar tamam. Ve şu anda toprak işgali görevine başlayalım bakalım nasıl bir görev verecek bize.
You can fight and you can kill, soldier.
Dövüş öldürüyorsun asker.
But until I see the revolution beats in your heart, I treat you as the enemy.
Ama ben devrimin senin kalbine istediğine göre... Vay. Bu karı bize asılıyor bak, demene demeyin. Bu karı benim için ölüyor. <laughs> Bak bizim araba da orada döküntü. Hadi bakalım. Tamam abla geç buralar haydi ya. İndir bizi daha artık. Tamam hadi bakalım, hadi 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 hadi. Tamam. Toprak işgali. Tam olarak neredeyiz biz? F1'e basamıyoruz. Bastık. Beyaz kaplan artık tabi buraları keşfetme zamanı geldi zaten.
There is a radio transmitter inside the Compound, from where I can hack into the enemy security and send out an order to stand down.
Tamam, nereden gidiyoruz? Yolu göster. Hadi. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh, şu şeyi bir kaldıralım.
We move out!
Hadi.
Remember to keep me alive, Scorpio.
Yürü bakalım.
Hostile spotted! Attack!
Gazla, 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 gazla. Hızlı hızlı. İlk ben giderim. Size sıkıntı olmasın. Bak şuradan bir çıkacaksın. İlk sen. Sonra sen.
Entrance is shut!
Bazuka var.
Scorpio, work your way around and open it from within. Covering fire! Go, Scorpio, go!
Tamam abi. Şunu ben bir açayım abi kapıyı. Siz bir girin. 1, 3. As be. 3, 2, 1, 3, 2. Gel abi, gel gel gel. Dur.
Clear! Let's go! Slaughter the fascist pigs!
Tamam gel abi hemen. Nereden sıkıyor onu? Ha şurada. Tamam.
Comrades, on me!
Oğlum gelsene ya, sen niye bekliyorsun? Gel hadi gel.
That mounted gun is tearing us to shreds!
Dur.
Take it out, Scorpio!
They are still advancing!
Binek silahı diyor.
Drive them back down!
Şu. Oo tamam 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 tamam. Siz çıkmayın abi, ben onu halledeceğim. Ben onu halledeceğim abi, siz bana bırak. Sen mi gel?
Snipers! Take them out, Scorpio!
Nerede sniper lan? Tamam, bu da hallettik.
All clear! Move out, Reapers!
Tamam. Gel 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 hadi, hadi hemen gel hadi. Tamam gel abi, gel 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 gel. Benim de bayağı azaldı ya. <coughs> Boğazım çok ağrıyor. Dur. Dur abi, ben bir önden gideyim.
Look out! A military jeep! Deal with it, Scorpio!
Protect the inner compound! This is where we make our stand!
Tamam. Sen gel abi bir aşağı. Sen mi gel? Tamam, o da gitti.
We are close to the inner compound!
Ben çok yakınız.
Victory is near!
Zafere çok yakınız diyor. Tamam abi.
Oppressors have prepared a heavy defensive up ahead.
Sen mi gel hele buraya.
We must crush them!
Şöyle sen bir patla bir geber.
I'm going around.
Oğlum sen ölmedin mi lan?
Mounted Scorpio, take care of it!
Lan gene mi silah? Nerede hani? Tamam dur, onu ben açacağım. Bekleyin beyler. Siz çıkmayın, ben onu halledeceğim. Ben şunları bir halledeyim ilk başta. Tamam abi. Sen gel bakayım buraya.
All clear. Move out, Reapers!
Tamam. Hadi beyler gel gel gel, hadi gel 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 gel. Ben hemen şunu alayım. Gelin. Gel gel, ben bunları hallediyorum, gel. Hiç olmazsa bunları patlatalım hemen.
Okay, we did it. I can hack into the radio transmitter here.
Tamam neredeyse hemen başardım.
You have to watch my back, Scorpio.
Tamam, zaman kazandır bana diyor. Tamam.
I need to get the right frequency. Just a little longer.
Tamam beyler. Tamam.
Oh, I'm really close now.
Vur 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 vur. Az kaldı, az kaldı. Dayanın dayanın, patladı. Tamamdır abi. Ve bu şekilde patlatırız ve burayı da alırız beyler.
That's it. They are standing down.
Onları gafil alırız diyor.
Victory!
Zafer! Ve bu da bu şekilde biter beyler. Hemen şuraya gidip şu silahları da almak istiyorum mermimiz çünkü bayağı bir az abi. PDA açılsın bakalım PDA. Evet abi. Yeni yeni görevler geliyor. Ve bu kadardı. Bitti. Evet beyler. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bakın. Tebrik için. Hadi bakalım. Aferin. Tebrik etmez zaten küfür ederdim. O kadar uğraştık yani. Bizim elemanlar da geliyor. Gelin bakalım beyler. Hadi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir toprak görevini daha hallettik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.